Fuara mı geldik, ıslanmaya mı geldik bilmiyoruz ama şimdi size İstanbul Fuar Merkezi'ndeki motosiklet fuarında ne var ne yok birazcık göstermeye çalışacağım. Dilerim bunun dönüşünde hasta olmam. Evet, giriş yaptık hemen. Burada solda aksesuarlar başlıyor. Böyle sağ tarafta Formula X var. Burada turuncu var. Motorlar falan orada. Birazcık gezelim fuarda sizinle, bakalım neler varmış. Bu arada ben çok ciddi ıslandığım için kendimi çok göstermeyeyim. Bayağı uzak doğulu firma direkt gelmiş buradalar. O yüzden ben fuara gelmeyeli yıllar içerisinde aslında bir şeyler değişmiş diyebilirim. Şöyle gidelim birazcık. O kadar fazla şey var ki hepsini gösterme şansım sanırım yok. Daha çok motorları göstereceğim. Ama bakmayı düşündüğüm aksesuarları da burada isterseniz size de gösteririm. Burada giyim firmaları var. Yine Çinliler var, Uzak Doğulular var. Böyle bir yer. Bu kadar ıslanmayaydım daha güzel. Koridor koridor gezebilirsiniz. Burada yine ufak tefek markalar var. Motosiklet için karavan mı acaba, doğru mu gördüm? Kaan Elektronik var. Buradan bir GoPro aksesuarı bakacaktım ilk olarak. İsterseniz ben ona bir bakayım. Tahminlerimde yanılmamak bazen beni üzüyor. İlk deneme GoPro aksesuarı bakacağım demiştim. GoPro aksesuarı getirmemişler. O yüzden Kaan Elektronik'te herhalde online alışveriş yaparız. Devam edelim, devam edelim. Burada kocaman UTV'ler falan var. GS'ler var. Hah, TripMate. Geleceğim demiştim. Ama kendileri yok. Kimi ziyaret edeceksem yok. Neredesin TripMate? Gezmeye devam. Ne varmış burada? Lastikçiler var. Şurada pantolon vesaire var. Burada başka yine aksesuarlar var. İran'dan yasa lastikleri var. Sürücü kursu var. Yine başka takip sistemleri var. Burada da Motomax var ya da Motomax, artık ne diyorsanız adına. Şimdi burada da bir tane ceket beğenmiştim. Bakalım getirmişler mi? Bir sürü Alpine Star gelmiş. Ama bakalım bizim istediğimiz var mı? Yani şöyle ilk bakışta göremiyorum. Ve bu beni üzüyor. Karavana 2 oldu. O ceket de yok. Ve uzun süredir birlikte çalıştığımız aslında Vecton var burada. Bakalım onlar neler üretmişler.
Burada benim de kullandığım gömlek görünümlü korumalı kevlar mont diyelim. Pantolonlar var. Fiyatlarda çok bir değişiklik olmamış. Bayağı iyi yani bu. Bay bayan. Tabii bazı şeyler henüz hazırlanma aşamasında. Kolay gelsin. Sweatshirt var mı yine? Korumalı. İyiymiş. Bu sefer bayağı büyük burası. Gezelim, gezelim. Zaten burası da fuarın giriş alanı. Başka bir kapıların açıldığını görüyorum. Burada da çeşitli tişörtler falan getirmiş ama pantolon konusunda uzun süredir kullandığım için sizin de güvenle kullanabileceğinizi yani ben garanti ediyorum açıkçası. Bayağı sağlamlar yani. Ah, şu pantolon bende var mesela. Hatta arkasında <laughs> Honda falan yazıyor. Bayağı orijinal ürünler. Vecton'u bitirdik. Korumalarda falan bayağı yeni şeyler çıkmış açıkçası. Tabii fuar 2'de açılacağı için son dakika hazırlıkları devam ediyor. O yüzden bazı standlar henüz hazır değil. Şimdi üst kata çıkalım. Burada aradıklarımızı çok bulamadık. Burada da motosikletler ve daha fazla aksesuarlar. Tabii ki kalabalık burada çünkü insanlar aksesuardan ziyade motor görmeye geliyorlar. Bir şeyler oluyor. Doktor bu ne? Çantam da elimde. Asamıyorum çünkü sapına kadar ıslak. Direkt karşımızda MV Agusta var. Burada custom motorlar görüyoruz. Bunun yanında Yuki'ler var. Yani Yuki'lerde merak ettiğim bir motor yok. O yüzden şunlara bir bakalım. Orada bir şeyler gördüm. Rieju diye bir marka. Bilmiyorum, Rieju. Japon gibi duruyor isim. Biz şöyle bir gidelim bakalım. Şu koridoru bir gezelim. Şurada Volta motoru görüyoruz. Hemen girişi kapmış. MV Agusta'nın dehşet motorlarını görüyoruz. Tasarım harikası. Gerçekten tasarım harikası. Acayip güzeller yani.
El işçiliği girince işin içine motorların görünüşü, görüntüsü, duruşu, her şey çok değişiyor açıkçası. Devam. Burada Mat Motorcycle diye bir şey var. İlginç Scrambler tarzı küçük blokları olan motorlara benziyor. Bilgim yok. Daha önce Türkiye'de bence yoktu böyle bir marka. İlk kez duyuyorum. Hepsi Scrambler sanırım. Bunlar var burada. Yani bakılabilir. Scrambler yarış pistinin tozunu karıştırsın diye üretilmiş motor bugün tarz motor diye hayatına devam ediyor. Jawa'lar var. Jawa'nın sonradan tekrar ürettiği bazı modeller var burada. Bunlar da yani şu eski versiyon gibi olanlar değil de şu yeniler de birazcık sevilmedi değil. Fiyatlar, özellikler burada gördüğünüz gibi 4 zamanlı 200 kilo bir motosiklet. Yani fena durmuyor. İşte hepsi bunlar Versys gibi. Burada Voge var. Voge bence piyasada kendine yer buldu. Çünkü kendisinin şöyle bir modeli var. 300 Rally diye. DS'si varmış şu fiyatlar. 30 beygir falan. Yani düşünülebilir. Ne kadar olmuş fiyatı? 133 bin lira olmuş. 30 beygir, 300 cc, 26 vites vesaire vesaire. 158 kilo. Kilosu da ağır değilmiş. İyiymiş. 300 cc bir motor için. Benim Ninja daha ağırdı. 500'lüğü var. Spor tarz olanı var. Varoğlu var. Burada da CF motolar var. Daha önceden burada Honda falan oluyordu sanki. Yani küçük bir fuar gezisi yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden her şeyi tek tek gösterme şansım yok. Her standı da gösterme şansım yok. O kadar çekim yapmayacağım açıkçası ama birazcık böyle en azından azar azar da olsa bir şeyler göstereyim. Burada farklı modellerle devam ediyoruz. Regal Raptor'lar varmış burada. Mondialler burada. Burada Goe diye bir marka var. Yani görüntü gösteriyor ki elektrikliler ve skuterlar kendileri.
Yine tanımadığım markalar. Burada Peugeot'lar var. Peugeot'ların bazı motorları şekil olarak bayağı güzel. Mesela şu işte sahnede duran XP400 modeli. Yani scooter seviyorsan güzel yapmışlar. Şu gri, parlak gri ben beğenmiyorum. Ne arabada ne başka bir şeyde ama seviliyor ki bu kadar var. İsotlar motor getirmiş. Burada yine farklı motosikletler. Devam edelim. Burada Brixton var. Bu İngiliz. Bu da çok Türkiye'de piyasası olmadı ama şekil olarak yani kafede dursun, arada küçük bir tur atayım dediğinde alacağım motor bence. Fiyatları da uygundu bir ara. Burada yine çocuklar için küçük motorlar var. Onları heveslendirmek için bayağı iyi aslında. Harley var burada. İstemediğiniz kadar. Her fuara gelmiyordu sanki eskiden Harley. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama boy boy dizmişler. Oturmaya müsaade ediyorlar mı bilmiyorum. Bir tane Pan Amerikan'ı vardı. Onu da şurada arkada görüyorum. Burada ise Energica diye bir marka var. Energica'nın full elektrikli motorları var. Ve bunlar maalesef çok pahalı olmakla birlikte bir tanesi Adventure modeli. Ha, buradaymış. Videoya bir ara verelim isterseniz. Ben videonun sonunu birazcık anlatayım size. Fuardan devam ederiz. Şu an saat 11.30. Sabahleyin 6.30'da evden çıktıktan, 7.30'da feribota bindikten, biraz yağmurda ıslandıktan ve 11'de fuar alanına vardıktan sonra günü orada geçirdim. Ki videonun bu kısmına kadar bunları izlediniz. Sonrasında ise birazcık daha dur şurayı aydınlatalım. Sonrasında ise 5 dakikalık bir farkla İstanbul trafiğini de birazcık yakalandıktan sonra dönüş feribotumu kaçırdım. 6'daki feribota binecektim ama 7'de otobüse binebildim. İşte oraya git buraya dön, birazcık işler uzadı. 10'da Bursa'ya vardım. Şu an 11.30. Arabayı almaya geri Güzelyalı'ya yürüyorum. Yani hem ıslandım hem de yollarda bayağı çile çektim bugün. Buraya kadar videoyu izlediysen bir abone olmayı düşünürseniz sevinirim. Şimdi ben arabayı alacağım ve eve döneceğim. Çok uzun bir gün oldu. Hadi videonun kalanında devam edelim. Ben çektiklerimi değil, bu şekilde çektiklerimi değil de fuarda çektiklerimi göstermeye devam edeyim. Abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Xperia diye bir modeli var. Şöyle önden de göstereyim.
Böyle bir model. Yani neye benziyor? Birazcık Kawasaki'lere benziyor, Versys'lere benziyor. CF Moto'ya da benziyor. Motor bayağı iyi. Fakat fiyatını ben söylemeyeyim. Yazmışlar mı? Mesela şu naked olan motor için yazmışlar 850.000 TL. Bunu da yazmışlardı. Görmeden geçtik herhalde. Bir daha bakalım. Ha, fiyat sabitlemişler. Bak düz düz fiyat. Yuvarlamışlar. 1 milyon TL. Kaç beygir? 180 km hızla sınırlandırmışlar. 80 beygir veya 102 beygir gibi çalışabiliyor demiş. 3,5 saniyede 0 yüzü var. Menzili şehir içinde 420, şehir dışında 200, ortalama 250 demiş. 260 kilo bayağı bayağı yüksek bir ağırlığı var o bataryalardan dolayı ama geleceğin motoru da bunlar bence. O kadar ağır olduğu için motorun şeyi var. Geri vitesi var. Onu söyleyeyim. Bunlarda da var mı bilmiyorum. Bunları en azından inip çekebilirsin ama onda öyle bir şey var. Tabii buralar artık farklı gözüküyor. <laughs> Bunlara alışacağız zamanla. Şu küçük motorlar hariç, şu öndeki bu yuvarlak farı, naked motorlar hariç daha doğrusu beğendiğimi söyleyemem. Harley'lere bakmadan geçeceğim. Çünkü konu hakkında bilgim yok.
Çıkmadım göreyim isterseniz.
Ha, güzel mi? Güzel. Filmlerde görüyor muyuz? Görüyoruz. Ama yani değerlendirmek için, yorum yapmak için birazcık bilgi sahibi olmak lazım. Pan American dediğimiz motor da bu. Harley'de gitti. Ben adventure motor yapacağım dedi ve Pan American'ı yaptı. Artık motorlarda böyle kocaman ekranlar görüyoruz. Yani bununla hoplayan zıplayan da var. Bir şey diyemiyorum ama kocaman bir motor. Ben bununla turda olan birileri de var hatta. Güney Amerika'da geziyorlar. Yani zevk meselesi. Yani tarzın dışında belki eski Harley'ciler kızıyorlardır niye bunu yaptınız diye. Burada yine MV Agusta'nın güzel motorlarını görüyoruz. Bu sağ tarafla başlamıştık. Burası bitti gibi bir şey. Şimdi öbür tarafa doğru gidelim. Onlar da elektriklilerden bahsediyor. Evet, burada yine elektrikli. Burada bir aksesuar. Burada KTM'ler. Güzel renklerle. Ne taraftan başlayalım? Şöyle sağdan başlayalım. Burada Anlas lastikler var. Hızlı geçiyorum kendisini. <laughs> Yaşadığım tecrübeleri paylaşmıştım zaten. Burada Doğan Trend var. Neyler? Skuterlar, elektrikliler vesaireler var. Burada Kymco'nun modelleri var fakat üzerleri kapalı. Yani Kymco'da skuterları kapatmış. Peki öyle olsun.
Burada Suzuki'nin modelleri var. Üzerleri kapalı. Yani tahminde bulunayım. Ya şu arkadaş ya da şu arkadaş yeni 650. Bu naked bir model. Birisi 650, birisi 1000. Ama hangisi hangisi? Hayabusa'yı görüyoruz. Yani açıp bakmıyorum ama tahmin yürütebiliyorum. Şurada bildiğimiz V-Strom var. Ama yeni bir motor var. Neyse, sağlık olsun. Hah, burada bakın kim var. Arkadaş ya. Neden yani? Motomax'ın Alpine Star şeyleri burada devam ediyor. Herhalde burası da onların daha fazla. Burada Aprilia'nın Tuareg modelini görüyoruz. 1, 2, 3 tane koymuşlar. Yani dediğim gibi değeri bilinmeyecek bir motor olacak bu. Bir üzerine oturalım mı? Yani kokpiti de böyle gözüküyor. Gidon kilitli, anahtar yok. Konforlu gözüküyor. Ayağım rahatlıkla yere basar bunda büyük ihtimalle. Yani ben alsam herhalde kırmızısını alırdım. Şunun renginden dolayı 10.000 daha vermezdim diye düşünüyorum. Aprilia'da benim görmek istediğim bir model var aslında. Görecek miyiz sizce? Hayır, görmeyeceğiz. RX diye bir model var. 125'lik Enduro bir motor. Fakat kendisi burada yok. Şaşırmıyorum. Ama şu çocuk güzel bir çocuk. Kocaman da A yazmışlar. Adımın baş harfi. Olabilirdi ya.
Burada Falcon var. İlgilendiğim bir model yok. Şurada Gas Gas var. Bir oraya bakalım. Orada bakmak istediğim bir şey var aslında. Gas Gas KTM ile aynı bloğu kullanıyor. Gas Gas, Husqvarna hepsi aynı. Tamamen enduro için yapılmış makineler. Şimdi bu arkadaş SM700, yani spor moto olanı, hemen yanında da ES700 var. Şu motor yani düşüncelerim arasındaydı. Yakıtsız ağırlığı 146 kilo olan 70 beygir bir motor. Kendisi KTM ile aynı. KTM 690 ile aynı. Birazcık daha şuralar daha mı geniş? Emin olamadım. Çok da boyası hoşuma gitmedi. Şu an yakından bakınca sanki kırmızısı o kadar da güzel değilmiş gibi. Şuralar falan birazcık pasta cila istiyor gibi. Kocaman şu egzoz var. KTM ne kadar şeyse, turuncuysa bu arkadaşlar da o kadar kırmızı olmuş. Ama çok da lezzetli bir kırmızı olmamış açıkçası. Bunu hiç bulamadım internette satılık olarak. Şöyle bir şey vardı. Bu arkadaş yurt dışında uyguna satılırken, yani KTM'lerden daha uyguna satılırken, yani insanlardaki algı şu. KTM 690'ı biliyoruz, alıyoruz fakat Gas Gas ne ki? Ama Gas Gas aynısı arkadaşım. Şurada fiyat listesi görüyorum. Masanın üzerine bırakmışlar. Bakıyoruz. 16.590 euro. Hem bu hem o. Ne kadar yapıyor bilmiyorum. Size hesaplayıverin. Baktığımız güne göre fiyat değişecektir muhakkak. Ama yani hiç yoktu. Ya da geleni direkt birileri almıştır diye düşünüyorum. Burada dediğim gibi yeni yeni şeyler var ama benim istediğim ceket maalesef yoktur. Böyle küçük çocuk motorları da var. Bakalım KTM'de neler var başka. Birileri motor çalıştırıyor. Six Days'ler var. Çok güzel. 250'ler var. Ya KTM'de bilmediğiniz motor da yok açıkçası ama ben yine de gezeyim. Dur arkadan dolaşayım. En son KTM kapının önünde olduğu için onu göreyim ve bitireyim. Bu arada burada Husqvarna'yı gördük. Yani işte aynı blok diyorum ya. Ne var burada? Norden 901 var. Hatta böyle bu Adventure paketi mi bir şey bu. Yani son zamanlarda en beğenmediğim motosiklet tasarımlarından birisi kendisi. Diyorum ya şu koca farı arkadaş bunu buraya koyma ya. Bence durmuyor. Daha keskin hatlar daha güzel olabilir. Yani çok büyük gözüküyor ya.
Expedition modeliymiş sanırım. Paketi ya da burada düzü. Burada sevdiğimiz 690 ile aynı olan 701. Aynısının SM'si yani Süpermoto olanı. Renkler Fenerbahçeli sevene. Burada Svartpilen'in 250'si ve 401'i. Onlar da KTM 250 Dük ve 390 Dük. Aynı. Paket farkı. Burada yine Polaris markasıymış. ATV'ler, UTV'ler var. Bir de arkaya dönelim. Hadi çok bir şey kalmadı. Dayan Alp. Peki şimdiye kadar ne görmedik? Ne görmedik? Yamaha görmedik. Kendisi fuarda yok. Ne görmedik? Honda görmedik. O da fuarda yok herhalde. SYM'nin skuterlarını görüyorum. Maalesef çok kask satamasa, çok motor satamasa bile Kawasaki'yi görüyorum.
Bizim arkadaş esir alındı, onu alayım ben.
400'ü var. Şu çok lezzetli bir renk olmuş bence. Z750. Çok güzel olmuş. 305 bin lira olmuş. Vulkan sürmüştüm. Çok güzel bir chopper. Yani bu tarzı bence kafa karıştırıcı bir motor. 320 bin olmuş. Z900'ü var. Eğer 750 kesmezse 900'ü var. Burada yine 650'si var. Ninja'sı var. Versys'i var. Orada bir tane daha Versys var. Üzerlerine oturmayın yazmamışlar. İlginç. Burada da H2'nin SX modeli var. Bu kadar. Bir de arazi motorları var. Gelmeyen çok fazla model var maalesef Kawasaki'de. Şu tarafta bir şey kalmış mıydı? Burada Indian'ın da bir standı var. Ve Indian'ın şu FTR 1200 modelini acayip övüyorlardı. Fakat hepsinin üzerine oturmayınız yazmışlar. Şu da yine hoş bir görünümlü olanı.
Karbonmuş. Bayağı güzel duruyor. Indian zamanında Harley ile yarışta olan bir marka. Ama şu an dünyada tabii ki daha çok satış olan Harley. Yine hayranları olan da var. Evet. KTM'de ne görüyorum? 890 mı bu? 790 mı? 890. Bunu 790'ı neden tekrar çıkardılar? Onu anlamayacağım. Ama modeller burada. KTM'nin ürünle ilgili bir sıkıntısı yok ya. Bayağıdır her şeyi getiriyor. Hepsi neredeyse her zaman var. 690'ın bu da süper moto olanı. Dediğim gibi buna bakmıştık zaten, ben motor ilanlarına bakarken de bunu göstermiştim. Sanırım böylece fuarda gezilecek her yeri gezdik mi? Gezdik.
Motorbikes.
Hadi biraz daha turlayalım şimdi.